Bafrahaber, gücü hizmetinizde.
Merhaba sevgili hemşerilerim, merhaba sevgili Bafra halkı. Sizlerle ilk tanışıklığımız 2008 senesinde Popstar Alaturka yarışmasında oldu. Ki o yarışmada bana çok büyük destek verdiniz ve yarışmadan birincilikle ayrılmamı sağladınız. İlk önce bunun için sizlere binlerce kez teşekkür ediyorum. Bundan bir hafta önceye kadar da Türkiye'nin gündeminde olan O Ses Türkiye yarışmasında yine Bafra'mızı, yine hemşerilerimizi en iyi şekilde temsil etmeye, adımızı duyurmaya çalıştım. Ondan da alnımızın akıyla ayrıldık. Sosyal medyadan gelen mesajlar, sizlerden gelen telefonlar, bana olan destekleriniz beni çok çok mutlu etti tekrar. Bundan sonraki hayatımda hemşerilerime ve Bafra'mıza daha fazla hizmette bulunacağım. Sizlerden daha fazla ayrı kalmayacağım. Gerek yerel etkinliklerde, gerek Karadeniz şenliklerinde daha fazla programlar alıp daha fazla aranızda bulunmaya çalışacağım. Malum hayatıma yurt dışında devam ettiğim için aramıza bazı uçurumlar girdi. Fakat gönülle olan bağların kopmadığına canı gönülden ben de inanıyorum. Çünkü memleketimi seviyorum, Bafra'mızı seviyorum, doğduğum yeri seviyorum, büyüdüğüm yeri seviyorum. Tabii ki şu anda hayat biraz daha hızlandı benim için. Malum albüm hazırlıkları var, klip hazırlıkları var. Albümümüzde cover parçalar olacak, yeni parçalar olacak. Bunlarla ilgili bilgileri tekrar size sosyal medya aracılığıyla ileteceğim. Sizler için ilk etkinliğim bu ayın 18'inde Anatolia Kafe'de olacak. İnşallah gelme fırsatı bulursunuz, beni yalnız bırakmazsınız. Hepinizi bekliyorum, hepiniz davetlisiniz. Ondan sonraki etkinliğimiz açık hava konserleri tarzında devam edecek. İlk konserimi Bafra'da vereceğim ve ondan sonra Karadeniz turnesi olarak devam edeceğiz. Bunlarda da sizleri görmek istiyorum ve beni yalnız bırakmayacağınıza inanıyorum. Bafra'mızın sesini en iyi şekilde sizlerin de destekleriyle bütün Türkiye'ye duyurmak istiyorum. Çünkü hemşehrilerimi seviyorum, sizi seviyorum. Bafralı olmaktan gurur duyuyorum ve bunun için elimden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorum. Bir dahaki görüşmemize kadar kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.
Bafrahaber, gücü hizmetinizde.